Selamünaleyküm sevgili dostlar. Şu an Bursa'dayız. Tofaş Anadolu Arabaları Müzesi. Burası TRT'ye yakın bir yerde. Evet. Umur Bey Bilgi Parkı'nda bulunuyor. 1 Ekim'e kadar açıkmış. Daha sonrası açık olur mu bilmiyorum. Müze giriş yasaktır. Burada çınar ağacı var. Herhalde bir asırlık olması lazım. Maşallah dallarına bak.
Bak şurası.
Müze bu arada ücretsizmiş.
Kimse alfabeyi söylüyor. Bana kimse hızlı alfabeyi söylüyor.
Mancıkhane.
Alfabe. Hayır.
Fiat Doblo. Aha, eski Doblo.
Hayır. Ateş.
Sanki eski Doblolar daha güzel görünüyor. Yerden yüksek. Bence 10 numara. Bu mesela arazide falan kalmaz kolay kolay. Üç Pınar Tümülüsü. Tümülüs. Bu Cinderella'nın arabası. Rabia. Savaş arabası kopyası. Üçpınar Köyü, 6. yüzyıl. Bu nalbant. Burada da EYC. Demirci. At arabası tekerler yapıyor. Bunlar at arabası tekerleri yapıyor bak ağaçlardan. EYC bu da at eğri yapıyor. Ne oldu oğlum? Bak bunlar top arabası. Bunlarla üstüne top koyup top atıyorlarmış. Çetenik Hanı. Bu çeten. Bak bunun üstünde buğday şeylerini taşırlardı. Gövdelerini, saman çöplerini yani.
Hiç böyle bir şeyle karşılaşacağımızı sanmıyordum. Ben normal sabit arabalar olur diye düşündüm ama iyi de yapmışlar yani böyle bir şeyden başlamaları. Güzel de olmuş yani. Öküz arabası. Bunlar öküz arabası. Bak. Daha önceden aynı bunun gibi öküz arabalarıyla tarlaları sürerlerdi. Yakacak taşımak için.
Sonra şu oldu bak. Bu oldu. Tamam mı? Sonra bu oldu. Sonra bu oldu, tamam mı? Şunlar.
Şadet.
Sonra bu oldu şöyle. Sonra bunlar yapıldı. Bunlar da hep böyle böyle.
SB alt şasi. Bunlar da işte ileride gelişmiş arabanın halleri. En baştan yani at arabasından falan başlamışlar. Anladın mı? Sonra da teknolojinin ilerlediğini gösteriyorlar işte. Sonraki işte 1800'lü yıllarda herhalde bunlar yapılmıştı.
Sonra ilk elektronik araba buydu tabii.
Evet. Bunlar araba tekerleri. Ve sonra modern hayata geçiş. İlk araba Murat 124. Pardon, ilk iki Murat 131.
Ha bak bunlar işte.
Bu da şey mi yoksa? Septikonlar mı bunlar? Septikonlar mı?
Sen bunu yani istemiştin bak.
Tempra. Yok, o değil. Bu da Tipo. Ha dur, Kartal'a geçtik lan. Bu Kartal bizim hayatımız ya, bu canımız bizim. Bu da Tipo. Evet, benziyor. Bu da Uno. Bizim Sinan'ın arabası. Bu da Fiorino. Yani Fiorino.
Polis arabası ilk arabası. Ve böyle şey. Kamyon. Ben bu müzeyi çok beğendim.
Ve bunlar. Gezimiz bu kadardı.